Selamlar Türkiye. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir LoL Legendary ormancı çıtma sürpke delirtme anlatma zıplatma toplatma koklatma videosuyla da beraberiz arkadaşlar. Videoya geçmeden önce hazır lobideyken klasik sellout'umuzu yapalım. Arkadaşlar biliyorsunuz uzun zamandır Big Time oynuyorum. Hala 50 level'ım. Burada görmüş olduklarınız tam koleksiyonumdaki envanterimdeki şu sıradakiler benim kendi oyunda düşürmüş olduğum NFT'ler. Bunları satabilirim. Birçoğunu da sattım. Bunların hepsini burada toplasanız yaklaşık 500-600 dolar falan ediyor. Bu Big Time oyun oynarken para kazanabileceğiniz, NFT düşürüp satabileceğiniz, dilerseniz daha farklı argümanları Discord'da detaylarda bulabilirsiniz. Bu arada Discord'umuz da çok kalabalık. Bakın gelmeyi unutmayın. Her gün onlarca yüzlerce kişi sesli arkadaşlar. Şu an bakın aktif olarak anlık chatte oynayan arkadaşlar bunlar. Gelip chatte yardım alabilirsiniz. Big Time'ı indirmek isterseniz oyun Pre-Season olduğu için sadece invite kodla oyunu indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Buradaki yönergeleri uygulayın. Buradan direkt oyunu şuradan indirip arkadaşlar yeşil kodlardan alıp buradaki alınmamış kodlardan oyunu indirebilirsiniz. Mutlaka gelin Discord'daki diğer arkadaşlara da sorabilirsiniz. Oyun nasıl, para kazanıyor mu, cart çurt, burada genel sohbetten konuşabilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle şiddetle tavsiye ediyorum. Şimdi geçelim LoL'dü Legender'e, konuşulacak çok fazla konu var arkadaşlar. Hem ama ondan bahsedelim. Ben geçenlerde çünkü bir story atmıştım. Yakalamışsınızdır onu. Kick'le alakalı böyle. Şimdi dediniz ki abi ben kime geçmem level geçiyorsun nasıl olacak amına koyayım abi ya dediniz bir. Ben onu bir yakaladım. Şimdi şöyle. Ben farkındasınızdır 3 aydır yaklaşık olarak. Dur lan mikrofon açık mı amına koyayım. Geçen de böyle bir tane video çekti. <laughs> Videoda ses yok. Neyse. Dedi abi geçecek misin geçmeyecek misin, geçmem dedin, niye geçmeye çalışıyorsun? Arkadaşlar bakın ben yaklaşık 3 aydır biliyorsunuz Twitch'te yayın açamıyorum arkadaşlar. Yayın açamamamın sebebini zaten az çok yukarı aşağı indir kaldır indir ferahlandır sallandır biliyorsunuz. Heh. Yani lan diyorum Twitch'te, lan dediğim için ban yiyorum. Bir hafta yiyorum, 14 gün yiyorum, cart oluyor curt oluyor. Sırf böyle 1,5 ay boyunca banlı kaldım. 3 kere arka arkaya ban yediğim için yayın açamadım arkadaşlar. Bakın ben Twitch'te doğdum, Twitch'te öldüm, Twitch'te yaşadım. Bunu biliyorsunuz arkadaşlar. Bütün ekip biliyor. Bu arada sıçtı bizim takım biraz. Un plus lucky oldu. Ama yapacak bir şey yok gibi görünüyor. Bakalım buradan bir şeyler çıkacak ya galiba. Sen bir redden başla ya. Usman Aga 3113. Usman Aga 3113 bence. Oo. Kanka sen şakamatiksel misin? Vur vur vur. Hadi hadi red'e vurun, red'e vurun, red'e alalım, red'e alalım. Çalmasınlar, onlar çalmasın. Ben çalayım. <laughs> Kaç vuruyordu lan çarp? 600 vuruyormuş. Tamam iyi. İyi. Hop şöyle ben bir alayım kardeşim. <laughs> Tamam. Şimdi biliyorsunuz geçmeyeceğim dedim. Çok fazla ısrar ettim ama 31. Şöyle henüz <laughs> Usman 31 31 ananı sikeyim, ben de senin ananı götten sikeyim. Geçmeyecektim ama şöyle bir şakamatiksel sürprizsel bir şeyler yaptım arkadaşlar. Yakalamışsınızdır zaten onu. Bir kick storiesi patlattım, onu yakalamışsınızdır. Bir düşünmedim değil. Bir KCIP'den bir deneme yayını açmak istiyorum. Şimdi Kick partnerliği ile alakalı çok saygıdeğer Kick Türkiye Partner Management Manager'ı Tarık Bey'le Tarik Bey'le görüştüm öyle bir. Öyleli bir. Şöyle bir görüştüm. Bu ne yapıyor bu deli? Deli olan. Yani eğer anlaşma sağlarsak bazı konularda, yani kanalı vesaire de hızlı büyütebilirsem, tabii sizlerin de desteğiniz olursa kick.com/Hazretiyasuo adresine gelip bir hani bir gelip follow atarsanız, bir hazırda şöyle yelekleri giyip beklerseniz eğer mutlu olurum. Yani şu an her şey kesin değil dediğim gibi. Bir deneme yayını açarım. Ne kadar kişi gelir izler. Çünkü ben artık gerçekten arkadaşlar hani yayın yapmak istemiyorum işin açıkçası. Bak zaten bu ara normale göre, şimdi ben normalde 1-1,5 senede bir video attığım için YouTube Türkiye'nin de burası en yavaş büyüyen kanalı olduğu için farkındasınızdır muhtemelen bunun. Hani artık çok fazla yayın yapasım gelmiyor. Çünkü hem konuları biriktirmek hem daha böyle aktif, daha enerjik olduğum anları bulmak için. Çünkü yayın yapma işi birazcık daha böyle günlük. Ama mesela burada aklımda size anlatmak istediğim şeyler birikiyor, yapmak istediğim şeyler birikiyor vesaire veya anlatmak istediğim, sizinle tartışmak istediğim konular vesaire birikiyor. Olması gerekenler birikiyor vesaire vesaire. Hani daha aktif oluyor, güzel oluyor. Zaten fark etmişsinizdir. Eskiden yılda bir video atıyordum. Şimdi ayda bir <laughs> Tamam. Şöyle, onun için biraz düşünme aşamasındayım. Hani acaba tekrar Kick'ten yayın için partnership alıp tekrardan, şimdi bana şey demeyin arkadaşlar. Kardeşim sen de tükürdüğünü yaladın. Sen de Kick'e geçmem geçmem dedin ama şimdi Kick'e geçeyim mi diye bize soruyorsun amına koyayım diyebilirsiniz. Ha şöyle söyleyeyim size arkadaşlar. Bu hayatta herkes tükürdüğünü yalar bence yani. Bu öyle bir şey ama bu bahsetmek istediğim şey şu. Zamanında ismi lazım olmayan 100 kilonun üzerinde bazı yayıncı abilerim, çok hala kendilerini çok seviyorum. Abilerim bana dedi ki yok Sikko Live'a geçiyorsun, yok Binimo Live'a, yok D Live'a, yok Yarak Live'a, yok Kürek Live'a geçip duruyorsunuz. Kardeşim bir adam gibi gidin şurada yayın açın diyen kardeşlerim oradan şimdi güzel teklifler aldı tabii. Dünya paralar, teklifler havada uçtu. 20 bin dolarlar, 50 bin dolarlar aylık, 40 bin dolarlar havada uçuşunca o vatan millet Sakarya kick oldu iş. Mevzu oraya geldi yani. Sinirden ağzım köpürmeye başladı artık. Yani ben yani herkes konuştuğunu, büyük konuştuğunu yer yutar tekrar yalar dedim ya, kendimden bahsetmiyordum. Buradan da anlamış oldunuz muhtemelen.
Yani bunlar hayatın akışında olabilecek şeyler arkadaşlar. Yani biz taş mı yiyelim, yarrak mı yiyelim yani biz demeye getiriyorum işi. Ama komik, niye komik? Çünkü zamanında sürekli platform değiştirdiğimi söyleyen herkes teker teker bir Nimo'ya, bir Nono'ya, bir Kike, bir oraya, bir buraya geçmeye başladı. Yani demek istediğim şu. Ben yapınca olmadı da siz yapınca mı oldu kardeşim? Yani bu işin raconu, usulü erbabı bu mudur? Siz misiniz yani? Tamam sensin abi ama eyvallah. Ama bana zamanında çok laf ettiniz, çok ayıp ettiniz. Ben gerçekten bu davranışınızı kınıyorum. O zaman yaptığınız davranışı kınıyorum. Ve şu an yani Allah mesut etsin, Allah daha çok versin. Bak bunlara hiçbir şekilde lafım yok. Tabii ki herkes para kazanacak bu platformda. Kimse babasının hayrına bu işi yapmıyor. Yani ben kimi yayıncılar, nice yayıncılar gördüm. Günde 10 saat çalışmayı yayın yapmaya yeğliyor mesela. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Ki gerçekten içerik üretmek denen şey o kadar da kolay bir şey değil. Çünkü kendini tekrarlamaman gerekiyor. Hayatın olağan akışındaki şeyleri kendi mizacınca insanlara aktarabiliyor olman gerekiyor. Hani profesyonel biri olarak konuşuyorum arkadaşlar. 12 senedir ben bu işi yapıyorum. Ve işin gerçeği yani yayıncı olmak kolay değil. Şakasız kolay değil arkadaşlar. Mesela bir yandan iyi oynamanız <laughs> gerekiyor. Şimdi mesela Xin Zhao'yu kesmeniz gerekiyor. Sizi zıplatmaması gerekiyor. 2'de 2 almanız gerekiyor. Base atmanız gerekiyor. Base atmayalım. Bir tane kule play'de alalım diyecektim de yarrağımın başını alırım gibime geliyor. Ne oldu lan? Yone! Usman Aga 31-31 ne haber? Smolder aynı şekilde devam. Ya bir şey diyeceğim. Şu Smolder Smolder yeni çıkmış oyuna amına koyayım. Ne bokuma yarıyor? Geçen geldi karşıma ağzımın tavanına sıçtı amına koyayım herif. Dur bakayım enayi ready ya da mavisi var mı aslan yeğenimin? Şöyle bir bakayım. İyi, kırmızı güçlendirme çıkmış. Aslan kardeşimi şöyle bir redine bir çökelek yapalım hemen. Usman Aga 31-31. <laughs> Ne olur ölmeyeyim. Ya Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Usman Aga 31-31'den çalmayı başardık arkadaşlar. Ready afiyetle mide borumuza doğru şu an iniyor aşağı doğru. Bir iki saate kadar sonra da herhalde göt deliğinden çıkar Ready. Aa canımızı neyse tamam yarı canla da biz alırız. <laughs> Usman Aga kızdın mı? Kız boşluk dın boşluk mu? Neyse. Heh. Hepinize nice mutlu, musmutlu sevdikler. Niye? Niye kızmadı acaba?
Musmutlu bayramlar dilerim. Aslan yeğenlerimin gözlerinden öperim. Kardeşlerimin gözlerinden öperim. Abilerimin de ellerinden öperim. Umarım güzel, sağlıklı, sıhhatli, bol sipalili ve harçlıklı bayramlar dilerim. Ben bu ay arkadaşlar artık harçlık event falan bana gelip de söylemeyin arkadaşlar. Herkes bana yazmış işte diye abi harçlık yok mu? Abi ne zaman para atıyorsun? Al kardeşim geldi harçlığın. Tamam mı kardeşim? Bunu cüzdanına koy, cebine koyarsın. Bunu da okulda harcarsın. Al kardeşim harçlık <laughs> geldi. Yani ben o işi bıraktım arkadaşlar. İyilikten maraz doğar yani. Zamanında yaptım. Dünya kadar insana da gönderdim. Para da gönderdim. Yani bir götümden kan almadıkları kaldı. Yani yapacak hiçbir şey yok. Her şeyi de zaten Instagram storylerimde vesaire açıkladım. Ama hani unlucky diyelim. Unlucky oldu. Yapacak bir şey yok. Biz bundan sonra işimize gücümüze bakalım. Ha yine yeğenlerime tabii ki sevdiğim bazı kardeşlerime DM kutumun açık olduğu veya Instagram'dan beni takip eden, Instagram takip eden kardeşlerime arada bir yazdıklarında öyle 300-500 gönderiyorum. Niye göndermeyeyim yani? Sonuçta hepimiz dediğim ben artık o sınıftan çıktım artık. Bundan 20 gün önce 27. yaş günümü kutladım. Artık biz de yaşlanıyoruz arkadaşlar. Hepiniz okuyan kardeşlerimizsiniz. Hepinizin ihtiyacı olabilir. Arada böyle Insta'dan bir follow'u çakın, kalsın kıyıda köşede. Canınız sıkılır. Başınıza bir şey gelir. Karı kızdan böyle tavsiye almak istersiniz karı kız hakkında. Öyleli bir haber edersiniz, yazarsınız. Para lazım olur falanlı filanlı. Ha, gördüm mü dönmeye çalışırım, emin olun. Çoğu mesajınızı, bütün mesajlarınızı okuyorum arkadaşlar. Okumaya çalışıyorum çünkü bizleri var eden sizlersiniz ve biz bunlara rihayetlik etmek istemeyiz. Tüm lane'ler kazanıyor. Herhalde yarrağım. Şunu ben alayım. Bunun da canı bir artıyor bir azalıyor. Ben anlamadım ki amına koyayım ya. Şu yemin ediyorum çok ilginç bir çar ya şu. Adını siz getirin. Yengeç var ya. Çok ilginç. Gerçekten çok ilginç ya. Aa bu arada söylemeyi unuttum arkadaşlar. Çok, çok özür dilerim. Biliyorsunuz oyunfor.com bizim ana sponsorumuz arkadaşlar. Ve oyunfor.com'da şu an bir sürü bayram fırsatı var. Zaten artık şeyi söylememe gerek yok. LoL RP, işte Valorant VP, bunları zaten piyasadaki tüm sitelerden daha ucuza alabileceğinizi artı ekstradan hz yasuo aşağıdaki linkinden kaydolarak ve hz yasuo promo kodunu kullanarak %3 ve 5 arası indirim ekstradan alabileceğinizi de hatırlatmak isterim size arkadaşlar. Onun dışında Metin 2 app'te sürekli olarak kampanya oluyor bakın. Eğer Metin 2 oynayan kardeşlerim varsa bunları ekstra indirimle alabiliyorsunuz. Ayrıca onun dışında Steam cüzdan kodunuzu buradan alabilirsiniz. Burada birçok piyasadaki siteden yine her zamankinden daha uyguna veren çok saygıdeğer sponsorum, 10 yıllık abilerim, dayılarımın olduğu oyunfor.com'a teşekkür ederim. Sadece LoL, Valorant, Metin 2, Cartçurt değil arkadaşlar. Bütün oyunların aynı zamanda elektronik ürünlerin de en iyi fiyatını alabileceğiniz site oyunfor.com'dur arkadaşlar. Bunun da sellout'unu şöyle bir dipnot geçeyim. Detayları açıklamada bulabilirsiniz.
Her neyse. Dediğim gibi Instagram'dan takip edin. Etmiyorsunuz veya büyüyen takipten çıkıyor. Onları da yakalıyorum yani buradan. Biz işi Instagram'dan götürürüz arkadaşlar. Ben aktif olarak Instagram kullanıyorum. Hani benimle alakalı öldüm mü kaldım mı çok da sikinizde belki olmayabilir ama yani. Alırsa diye öyle bir haber verin. Bu arada X'ini polise şikayet edeceğim. Niye? Zinzao'yu niye polise? Annesi eski. <laughs> Gerizekalı. Ne alaka amına koyayım? Sağ orospu çocuğu. <laughs> Kafayı yiyeceğim. Bu arada arkadaşlar bakın bu üçüncü video artık ben şunu söyleyeyim. Big Time'ın reklamını yapmıyorum arkadaşlar. Ben Big Time'da staff'ım şu anda. Yani direkt çalışan olarak görebilirsiniz beni. Big Time'da hakikaten discord.gg/hazretiyasuo adresine gelebilirsiniz. Aşağıda açıklamada var arkadaşlar. Hem oynayabileceğiniz kendi level'ınızda partidaş arkadaşlarınızı bulabilirsiniz. Hem de oyunda ciddi paralar kazanabilirsiniz. Hani ben hep görüyorum chatte böyle ciddi ciddi fiyatlarda böyle 400-500 dolarlık NFT'ler düşürüp çeken arkadaşlar var. Onlara da sorabilir, fikir de alabilirsiniz. Aynı zamanda oynarken para da kazanabiliyorsunuz. Yani bunu bir yatırım olarak düşünün. Ben bugüne kadar 12-13 tane NFT düşürmüşümdür. Sadece 2 tanesini sattım. Bir tanesi 650 dolardı, biri 540 dolardı. Zaten onları da story atmıştım düşürdüğümde. Yani dediğim gibi hem oyun oynayıp hem para kazanabileceğiniz güzel bir oyun arıyorsanız gerçekten şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar Big Time. Hani reklam olmasının dışında ben artık zaten bunu hep söylüyorum. Zaten staff'ım artık, onu da söyleyeyim. Reklam olarak değil. Twitch'te birçok yayıncıda görmüş olabilirsiniz muhtemelen. Alamadım ya. Unlucky Plus Premium 256 GB Double Quarter with Cheese 5-1 olduk. Alsın olur. Bir de şimdi mahvolmuş kralın kılıcını alırız. Oyunu bitirir toparlarız zaten buradan diye tahminiyeten. Dediğim gibi gelirseniz aşağıda açıklama bölümünde kodlar var. Yorumlara da atarım zaten. O kodlardan bir tanesini alıp indirip gelip burada Discord'da. Arkadaşlar bizim Discord'umuz bu arada çok aktif. Her gün akşamları Discord'da seste 100 kişi 150 kişi oluyor. Chat de aktif. Ses kanalları da çok aktif. Gelirseniz burada hani yardımcı olabilirsiniz. Şuradan da indirebilirsiniz. Bak Big Time indir yazıyor. Dediğim gibi discord.gg/hazretiyasuo adresinden direkt olarak oyuna erişebilirsiniz. Oradaki adımları takip edin zaten. Yapamazsanız da Discord'a gelip sorarsınız. Çok basit iş yani. Ah. Artık bayramların da eskisi gibi tadı yok derler bence ama bilmiyorum, benim için her bayram ayrı ya. İnsanın bence hayata olan bakış açısıyla alakalı bir şey diye düşünüyorum ben bunu. Sen base at kanki orada, aynen. Ben de seni keseyim o sırada. Allah Allah. E tabi oyunu taşıyayım kanki, taşıdıktan sonra sinirlenmemeye başladı değil mi? Master kaç geliyorlar, kolu geldi. Sylas report kurt. Kurt derken kurt. Kurtlar da oyun oynayabilir. Hakkı var. Oo. He.
Üylü kurtlar da oynayabilir. Irkçı pıc. Bence ayıp etti. Bence ayıp etti. Abi bir şey diyeceğim. Bu Türk milleti gerçekten son yıllarda, özellikle ben Instagram'da bazı postlarda vesaire yorumlarda da gördüğüm kadar biz felaket ırkçı olduk. Bunun farkında mısınız arkadaşlar? Hani şakayla karışık artık boku çıkmaya başladı bu session'ın gibime geliyor artık. Bunu bir düzeltmek, bir ayar çekmek, bir yol vermek lazım gibime geliyor bana arkadaşlar. Bilmiyorum yani. La x'in oğlum git la valla. Ey okumayın çok fenayım. Baykuş'un bin. Ha tamam kanka, sen oradan döndüysen kesin aşağı gidiyorsundur salak piç. Şöyle bir can dolduralım. Çinçao gelsin şöyle. Kesemeyeceksin ki kanka ben. Ulan oğlum ya sen ne at kafası bir adamsın ya. Ulan bir kere düz vursana ya. Bir kere düz. Zin şu an bilgisayarın başımda tabii. Arkadaşlar. Bugün nickinizi Usmanaga3131 yapmanıza izin vermeyen Allah için ne yaptınız? Cevapları çok merak <laughs> ediyorum. Bu arada çok iyi nick amına koyayım da kıskandığım için böyle diyorum. Hemen parantez içinde kıskandığım için böyle diyorum. X'in koş bak annen. <laughs> Abi bu oyunu bu yüzden seviyorum ben ya. Abi gerçekten herkes mizah show peşinde ya. Gerçekten çok komik oyunlar, çok komik oyuncular dönüyor. Yani ben LoL'ü, ama bak LoL yüksek elo'da oynanmadığı zaman eğlenceli bir oyun. Ben iyice bunun artık kanaatine vardım. Gerçekten şu oyunu yüksek elo'da oynadığın zaman kansersin abi. Bedava kansersin ama düşük elo'da oynadığın zaman ben çok eğleniyorum, bilmiyorum. Ben demir dışında, bronz dışında artık çok fazla League of Legends oynama taraftarı bir kardeşiniz değilim ya. Gerçekten samimiyeten söylüyorum bunu, değilim ya. Ama düşük elo sarıyor be kardeşim ya. Sarıyor ya. Aa, bas onu kardeşim. Şimdi ben seni kovalayacağım, keseceğim değil mi? Öyle lilili mi olacak? Gel aslan yeğenim benim. Bu şey ulti boşuna bastım. Aa bu yok, basmamışım boşuna. Kanka sen beni kesemez. Senin büllüğün büzzüğün yetmez ona ya. Vallahi yetmez de. Amına koyayım kanka, bir öl artık be. Allah Allah, maymun etti beni, 8 koluna da götüne sokacağım şimdi. Deli etti. Biraz tapta oynayalım ya. Sanki biraz Çin diyorum. Çin Chao diyecektim. Sanki birazcık Aziz Allah şefaati ya Resulallah, ezan okunuyor arkadaşlar. Sanki birazcık Urgot'u fidlemişler gibi geldi. Plays geldi. Sen buna plays diyorsan vay senin haline kardeşim yani. Sana diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Gel bakayım, kule altındaysan keseriz seni. Ben biraz tavırı alayım şuradan. Buradan biraz oyunu itmem gerekiyor. Hani Sylas Mylas tamam okey kasamadı da yani oyunun nereye gideceği, nereye varacağı belli olmaz. Ben 8 birim diye şu an Takım bana güveniyordur. Muhtemelen fidliyordur. O da var olabilecek ihtimaller dahilinde. Biraz dikkat etmemiz gerekiyor. Bok ibisin. Gibisin bile yazamadı adam. Helal helal olsun. Türkçeyi unutuyorum ya. Gel şu bronz ve demir lobilerine girdiğim zaman 2012-2013 girişli Facebook dayıları gibi konuşmaya başlıyor insanlar. Bunu biraz fark etmiş. Kimler bunu fark etti? Delikanlı gibi yazın. Abi düşük elo'da oynayan oyuncular Türkçeyi katlediyor amına koyayım ya. Ben biraz bunu <laughs> yakaladım sanki. Çok ilginç bir şekilde. Abi kimse konuşamıyor. Maser kule al. Ok gibi. Maser kule al ok gibi. Urgöt. Senin ıcın geldim. Bok ibisin. Kanka yazı yazmayı mı unutuyorsunuz? Ben anlamıyorum. IQ'nuz mu yetmiyor klavye tuşlarına basmaya? O yüzden mi bu ligdesiniz? Yani çok ilginç. Benim Avradül Sıfatül Şakşakiul Eşkaliye yazdı. Canım karım ya. Askim ya. Vallahi şu son zamanlarda hayatıma giren en düzgün insansın ya. İnşallah seni kaybetmem. Gerçekten. Kaybetme korkusu bir Allah iki İdil ya. Çok seviyorum. Çok güzel kız. Çok tatlı kız. Hani kimi kız vardır erkeği darma duman eder ya. Kimi kız da vardır erkeğin götünü, bütün mentalini, her şeyini toplar. İdil o ya gerçekten. Mükemmel bir insan ya. Buradan da ona sevgilerimi, selamlarımı iletiyorum. Allah başımdan eksik etmesin reisi. Ben hanımcıyım arkadaşlar. Allah hepinize nasip. Ben hanımcıyım kardeşim. Ben sevdiğim hanımefendi nasıl buyurur, emir eder ise okuldan. Yani hanım köylüyüm ben arkadaşlar. Yani o yüzden bayan arkadaşlar lütfen iletişime çok fazla geçmezsek. Hani karım kızıyor. Mutlu olurum. Dur oğluşum sana da sıra. Yasuo sana da sıra gelecek. Yeğen. Yasuo. Çek beni. Ye beni, yut beni, yala beni. Gel. Ha öyleli miymiş? Pilav. Öyleli. Mechatronic Center olsun arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Şimdi bir tane Ginzo alalım. <coughs> Konuşurken ölüyordum az daha. Ginzo'yu alalım. Ginzo'dan sonra da muhtemelen aklın sonu alacağım. Çünkü karşı tarafta biraz Urgot canımızı okuyacakmış gibi bir hissiyat almaya başladım. Biraz sıvışma falan almamız gerekiyor ki en azından böyle olduğumuz yerde kukla gibi böyle şey gibi tapınakçılar tarafından kaçırılmış Polat Alemdar bakışı atmayalım böyle. Değil mi? Onu yapmamamız gerekiyor. <laughs> Yarrağa baktım. Onu yapmamamız gerekiyor. O yüzden birazcık sıvışma da almamız gerekiyor. Sıvışma olmazsa bu oyun biraz sıkıntıya girebilir. Çünkü bizimkiler gerçekten göt deliği gibi oynuyor yani. Özellikle bot lane'imiz gerçekten göt deliği gameplay yapıyor. 2-5-4 görmüş olduğunuz gibi biraz problem yani. Çok big problem. Kendisi laneye gelip Kill verdi. Maç başı virgül. Virgülün kullanılma şeklinin bu olduğundan çok emin değilim ama enayi mavisine de hayır demem yani. Dakika 20 zaten ikimize de gelecek bu saatten sonra. Onu da ben alayım. Onu da çalamadın. Püh, amına koyayım. Adam onu bile çalamadı kardeşim. Senin çarpın 1000 vuruyor amına koyayım şu an. Sen ananın geleceği geleceğine kadar sen fazla verme. <laughs> Adam sadece feedledi diye bu kadar üzerine gidiyorlar bu arada. Neyse. Yani dediğim gibi arkadaşlar gelirseniz mutlu edersiniz de ben daha henüz bu arada şey planım yok yani. Hani arkadaşlar ben şu gün yayın açacağım falan demiyorum ha. Şimdilik Discord'a gelin. Beraber oyunlarımızı oynayalım. Discord'da Big Time'ımızı oynayalım. Paraları kazanalım bir. Ondan sonra gelirsiniz zaten. İcabı halinde devamına da bakarız arkadaşlar. Şey ederiz yani. Adını siz getirin. Teşebbüs ederiz. Ah bu videoyu bugün yüklemem çok iyi olacak ya vallahi. İzlersiniz ya. İzleyin ulan. Bir yoruma bir like, bir yorum bir like. Çok değil be ya. Hadi be ya. Bir yorum bir like bırakırsınız ya. Kardeşim bir derdiniz tasanız olursa da dediğim gibi Instagram hesabım @hazretiyasuo biliyorsunuz zaten. Oradan da bir takip edersiniz. İsterseniz canınız sıkılırsa yazarsınız. Çartınız olur, curtunuz olur. Ha yani iletişime geçebiliriz. İletişim halinde kalalım arkadaşlar. Haberiniz olsun yani. Oha benim ağzıma sıçtılar. Oğlum yukarıdan inemedim. Neyse tamam, Ginzo'yu aldık en azından. Şimdi bir de aklın sonunu alırız. Aklın sonunu almayalım. Onun yerine Sterak'ın güvencesi alalım. Biz niye diyeceksiniz? Şimdi bir daha düşündüm de. Şöyle zaten bizim ölümcül tempodan dolayı atak speedimiz maksimum olacağı için bu saatten sonra birazcık tank gibi build yapmak daha mantıklı olabilir yani. Değil mi? Siz ne diyorsunuz bu konuda arkadaşlar? Bence öyle. Bir de bota gidip biraz kill toplamamız gerekiyor. Bunlar biraz fazla oyunun dışında kalmış bizim tayfalar. Baksana abi ya. Karşıda zıplatma var, hoplatma var, hüpletme var, zuplatma var. Her şey var kardeşim karşıda yani. Bizim bu ben acilen duruma el atmam, duruma pandik atmam gerektiği kanaatine varmış bulunmaktayım. Çok kıymetli ekselansları, şövalyeleri, Kontükçar, Gerilla 1. Anafartalar Gazisi, Malazgirt Savaşı, Malatya'nın kayısısı Fiddlesticks kardeşimizin bize bahşetmiş olduğu, özür dilerim, bizim zorla gasp etmiş <laughs> olduğumuz red ve mavileri neticesinde bu oyunu taşımamız gerekiyor arkadaşlar. Farz, farz. Mesela şimdi Yasuo'yu bir keselim. Sen o Q'yu atarsın kanka belki bir ara. Canın isterse atarsın. Biz buradan devam edelim. Pyke orada kalsın. Burayı itelim bir bottan yarak. Daha sonra midden yarak. Sonra toptan yarak. Bir yerlerden yarak işte arkadaşlar yani. Yarmamız lazım artık. Ginzo'muz da var. Bu saatten sonra ipimle kuşağım pantolonumla yöndeyim. Yani önümüze gelen hiçbir bok yapamaz diye tahmin ediyorum. Tabii ki üstüme 5-6 kişi aynı anda saldırırsa işin rengi artı seyri biraz değişebilir. Ama tabii takımımızı taşımamız gerekiyor. Bak mesela şimdi Urgot geliyor. Urgot gelmiyormuş bu arada. Ya ben niye hareket edemiyorum?
Ben niye hareket edemiyorum? Abi hareket edemiyorum ya. 35 saniye stun mı olur be kardeşim ya? Müebbet yedim amına koyayım şurada. Silivri'ye yattım ya, yemin ediyorum 3 gün kaldım şurada ya. Bu nasıl bir stun arkadaş? Böyle bir dondurma şekli mi var ya? Yuh! Müebbet yedik orada resmen ya. Bu nedir bu arkadaş? Toplanın. Mide bitiriyoruz yeğenlerim. Enter. Tamam, şimdi hemen bir takımı organize edelim. Şu oyunu kaybetmeyelim artık. Bak Urgot 14 level olmuş. 14 level Urgot ne demek amına? Yani haberiniz var mı kardeşim? Yani o işi bir organizasyonel yapmamız gerekiyor. Yoksa bu eşeklerle bu oyun kolay kolay kazanılmaz yani. Bunu tek fight'lık zaten işi var şu an oyunun. Dakika olmuş 24. Bu saatten sonra bu oyun burada biter. Hayır abicim, teslim ol falan vermiyorsunuz. Hemen hızlı hızlı. Hayır. Mid gel. Daha dakika 24 botta farm atıyorsunuz. Lan kodumun eşekleri. Onu ben alayım. Neyse biz aldık, tamam. İyi. Karşıdan gelen hasarı ben çok hesaba katamadım. Onun için hamster kolu geldi. Kanka sen bunları alamazsın ya. Onların hepsini ben alırım muhtemelen. Ya bir tanesini aldın. O da öyle başımın gözümün sadakası olsun kanzi. Hoppa. Ha öyleli mi? Ha öyleli miymiş Yasuo? Öyle miymiş? Yone kaç. <laughs> Şok oldular. Yemin ederim şok. Ama ne oynadım hala ne oynadım orayı be. Kanka bu işler mi? Master çok zor Öyle zor kardeşim. Orada doğru skill'den kaçamazsan maymun gibi ekrana bakıyorsun kardeşim. Yani bu işler böyle. Yani Master zor çar kardeşim. Sylas <laughs> sakla geliyorum kolu geldi. Oyna toplanın abicim şimdi de vurun artık şuraya ya. Hadi be. Pıyike geldi. O kadar kanka yani tek yersin. Daha da başka bir şey yapamazsın. Tek yer uzarsın. Dön. Şimdi dönün. Şimdi bir fight daha yapmamız gerekiyor burada bizim. Dön. İtem alacağım. Dön! Dönün oğluşum. Bu gece pompa var. Sayılasın annesine. Onu da bir sorayım, araya sıkıştırayım dedim. <laughs> Aman. <laughs> Abi ya ben anlamıyorum bu takımlar ne kadar Interplus Wrestling ya. Komik çocuklar ya, seviyorum bunları. Malpkir, Malpkir, Malpkir. Penta geldi, Penta geldi. <laughs> <laughs> Ne oynadım orayı be. Çok iyi kaçtım bu arada. Abi ya şu bu build'ın sonu gerçekten de şu item ya. Şu item Master helal olsun. 31. Usman Aga 31 31'e Red için teşekkür ederim. Usman Aga 31 31 adamdır. Hadi siktirin gidin şimdi kanka köyünüze. <laughs> Ocurgot. Nice babacığım, nice. Arkadaşlar eğer videoyu beğendiyseniz ve daha fazla LoL'dür Legendler ormancı çıldırtma, sülürtme, zıplatma, hoplatma, pırtlatma videosu gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like bırakırsanız, bir de tatlısından bir 31 yazarsanız yorumlara beni çok mutlu edersiniz. Discord.gg/hazretiyasuo adresine hepinizi bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Tekrardan iyi bayramlar. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.